Bugün bizim için çok değerli ve önemli bir gün. Hem hastalarımız için, hem bizim için, hem mesleğimizin değerini açıklayabilmek için çok güzel bir gün. Hastalarımıza en güzel şekilde, halkımıza en güzel şekilde anlatmayı dileriz. Fakültede hocalarım öncelikle şunu söylerlerdi ilk derse başladığımızda. Bütün hastalıkların başlangıcı ağızdan başlar derlerdi. Benim için mesleğim tabii ki de çok kıymetli. Hastalarımıza yapacağımız tedaviler için de çok önemli bir meslek olduğunu, değerli bir meslek olduğunu düşünüyorum. Kayseri'de de devlet hastanelerinin açığını kapatmak için yoğun bir şekilde çalışıyoruz özel sektör olarak. Hastalarımızın tedavilerini yeteri seviyede ve önemli seviyede kapatmayı hedefliyoruz. Bence kapatıyoruz da daha da ileri seviyeye götürülebilir tabii ki bu. Öncelikle ağız hijyenine çok önem vermemiz gerekiyor. Günde en az 2 kere dişlerimizi fırçalamamız gerekiyor. Diş ipi kullanmamız, ağız duşu kullanmamızı çok öneriyorum hastalarımıza. Düzenli olarak diş hekimi kontrollerini aksatmamaları gerekiyor. 3 ayda bir en azından kontrole gelmeleri gerekiyor ki tedavi ve ilerleyişi sabit bir şekilde devam ettirebilelim diye. Çürük önlemesini, ağız hijyenini, ağız tedavilerini sürekli olarak devam ettirebilmemiz açısından 3 ayda bir gelmeleri önemli tabii ki.